Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Buradan herkese sevgiler, selamlar, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Bereketli günleriniz olsun diyerek videoma başlamak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün yine tığ işi bir modelden bahsedeceğim sizlere. Harika bir model. Bunu ben lif ipine denedim arkadaşlar. Lif ipiyle yapacağım. Siz tabi elinizde yelek iplerinizle yapabilirsiniz. Ona daha güzel duracaktır eminim. Elimde böyle beyaz renk bir de görünür olması için beyaz renkten yaptım. Evet, buyurun isterseniz modelin yapımına geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu kısmı şöyle dönmüştüm ben, sökeyim buradan. Evet, başlayalım. Tığım arkadaşlar 7 no, elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Evet, burada kenar olarak zincirimi çekiyorum. Buraya 3 tane zincir çektim. Bu şekilde bir lastik ayarladım. Modelimi çıkartabilmek için tabii siz bedeninize göre, dileğinize göre istediğiniz boyutta lastiğini yapabilirsiniz. Burada hemen bir ikili trabzanımızla başladık. Burada tığımın başına ipimi aldım. Hemen şu kısma, buraya ikili trabzan yaptık. Kenar kısmı bir iki tane trabzan atladım ve bu kısma şöyle göstereyim. 3'te çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde araya bir tane zincir çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım ve 3'te çekiyoruz. Bir kere tığın başına ipini doluyoruz ve birini tek seferde, diğerlerini iki seferde çekerek üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz aralara ve üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 4 ve 5 tane 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine tığımızın başına ipimizi aldık. 1, 2 tane trabzan atladık. Yine üçlü trabzan yaptık. Bir tane zincir çektik. Yine tekrar bir tane daha aralara zincir çekerek üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. 5 tane.
Evet, tekrar tığımızın başına ipimizi aldık. Bir kasma olacak olursa lastik bölümünde bu aralarına birer zincir çekebilirsiniz. Evet, şimdi tekrar bir iki tane trabzan atladık. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Aralarına birer tane zincir çekiyorum ve trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, 1, 2, 3'te kapatıyorum. Bir tane zincir, 1, 2, 3'te kapattık. Tekrar yine aynı şekilde 5 tane, 2, 4, 5 tane ikili trabzan, tığımızın başına ipimizi aldık. Zincirsiz bir model arkadaşlar. Tekrar tığımızın başına ipimizi aldık. İki sırada biten bir model. Tekrar yine tekrar bir tane daha 2, 4, 5 tane zincir çekmiyoruz. Kenar kısma atlıyoruz. Burada yine 2 tane trabzan atladım ve buraya kenar bandımızı yapıyoruz. Ortasına bir kez daha batmak istiyorum. 5 tane ikili trabzan. Buraları da pardon, eğer ki bu kısımlar aşağıda kalacak olursa buraları da 3'te çekelim ve üçlü trabzan olarak bandımızı tamamlayalım. Yine ortasına da bir tane batıp 5 tane trabzan yapıyorum kenar kısmına. Ve buradan 3 tane zincir çekip burayı elinize göre ayarlayın. 3 tane zincir çekip bu kenar kısma değil diğerkine batım yaparak yine trabzanlarımızı sıralayıp dönelim. Evet, tekrar bir tane daha yapıyorum.
Burada direkt bu yapmış olduğumuz kutucukların içine sık iğne olarak ikişer tane sık iğne olarak batım yapıyoruz. 1 2, tekrar 1 2, tekrar 1 2. Şimdi diğerine atlıyorum. 1 2, tekrar diğerine atlıyorum ve tekrar diğerine atlıyorum. Yine diğerine atlıyorum. Aralarına sık iğne yaparak geçiş yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane daha. Tekrar diğerine atlıyoruz. Ters modelin ters tarafı hanımlar bu. Şimdi ise tığımın başına ipimi aldım ve kenar trabzanlarını yapıyorum. Tekrar yine aynı şekilde kenar trabzanını yapıyorum. Evet, burada 5 tane zincir, 3 tane zincir çekip, pardon, 3 zincir çekip geri dönüş yapıyorum. Burada yine bir tane ikili trabzan 3'te de çekebilirsiniz. Bu kenarlarını elinize göre ayarlamanızda yarar var. Şimdi ise modelimizi 1, 2, 3 ve 4. kısma batım yaparak aynı şekilde dolgular yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir, yine bu şekilde. Tekrar bir tane zincir çektim ve dolgu yaptım. 5 tane dolgu yapıyoruz. Ve yine tekrar diğer modelimizi şu kısmına ortalayıp burada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.'nin tam ortasına gelecek şekilde batımlarımızı yapıyoruz. Burada yine bir tane daha bu şekilde, tekrar bir tane, Ve yine 2, 4, 5 tane dolgu yapıyoruz. Bu şekilde devam edelim. Tekrar yine zincir yok, zincirsiz bir model. Tığımızın başına ipimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 incinin içine yine model koyuyoruz. Bir tane zincir, 3'te çekiyoruz. Tekrar yine bir zincir, 3'te çekim yapıyoruz. Bir tane zincir, 2, 4, 5 tane dolgu yaptık arkadaşlar. Yine 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trabzanın sık iğnemiz diyelim. Sık iğnemizin tepesine batım yaptık. Modelimi aynı tekrar ediyorum. Bir tane zincir, tekrar bir tane zincir, üçlü trabzan, 2, 4, tekrar bir zincir, 5 tane üçlü trabzan yaptım. Ve burada kenar bandımıza geçiyoruz. Kenar bandı dilerseniz siz ikişerli çekebilirsiniz. Çünkü burası yükselme yapmasın, modelimizle birlikte gitmesi açısından arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Evet, tekrar kenar kısmını örüyorum. 2, 3, 5 tane trabzan yapıyorum. 5 tane trabzandan sonra yine sık iğne ile ters taraftan sadece sık iğne gidiyor. İkişer ikişer batım yapıyoruz. 2. Tekrar zincir çekmeden diğerine atlıyoruz ve 2 tane sık iğne yapıyoruz. 2. Model çok kolay, gösterişli ve kolay bir model. Ve tekrar ikişer ikişer batım yapıyoruz.
Tığımızın başına hiç dolamadan ikişerli batıyoruz ve diğer kısma atlıyorum. Tekrar iki tane batıyorum sık iğne ve tekrar iki tane daha ve diğer kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu kısmı dediğim gibi elinize göre, modelin gidişatına göre ayarlamanızda yarar var. 3 tane zincir ve geri dönüş yapıyorum ve tekrar model konuluyor arkadaşlar. Evet, modelimi bir iki sıra örüp geliyorum. Evet hanımlar, modelimi bir model daha ördüm. Bu şekilde modelin görünüşü. Evet, lif ipine de güzel durdu. Lif ipinde de güzel durdu. Modelin bu şekilde ters düz olarak. Evet, modelin yapımı bu hanımlar. Bu şekilde lif ipine denedim. Dediğim gibi siz istediğiniz ipe deneyebileceğiniz harika bir modelden bahsettim. Şal da yapabilirsiniz bu modelden. Evet, yine bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın hanımlar.